Milli İstihbarat Teşkilatı Suriye'de meydana gelen gelişmelerden çıkar ve alan sağlamaya çalışan P K K Y P G terör örgütünün Kamışlı'da Esad rejiminden kalan füze, ağır silah ve mühimmatları bölgeden kaçırmaya başladığını tespit etti ve süratle harekete geçerek operasyon düzenledi. MİT, Esad rejiminin son bulması sonrasında saha ajanları vasıtasıyla bölgedeki gelişmeleri hassasiyetle takip ediyordu. Örgütün Esad rejimiyle yaptığı kirli anlaşmalarla rejimden devraldığı füze, mühimmat, ağır silah ve tanklara el koyduğunu ve kendi depolarına taşımaya başladığı MİT tarafından tespit edildi. Örgüt, gasp ettiği Suriye halkına ait askeri ekipman ve teçhizatı güvenlik güçlerimize karşı kullanmayı planlıyordu. Bölgeyi an be an takibe alan MİT, örgüt mensuplarının karanlıktan faydalanarak füze ve mühimmatları tırlara yüklediğini ve konvoy şeklinde bölgeden ayrıldığını tespit etti. Bunun üzerine MİT, operasyon kararı alarak konvoyda yer alan füze ve ağır silah yüklü on iki tır, iki tank ve iki mühimmat deposunu imha etti. Suriye'deki son operasyonlarla moral motivasyonunu tamamen kaybeden örgüt, sürekli gerileyerek Fırat Nehri'nin doğusuna sıkışan kadrolarında oluşan yoğun korkuyu azaltmak için Kamışlı Havalimanı'nın İsrail tarafından hedef alındığı, örgüte yönelik bir operasyon olmadığı yalanını yaymaya başladı. MİT kaynaklarınca Suriye'de oluşan durumda terör örgütünün sınırlarımızda yuvalanıp ülkemize yönelik faaliyet göstermesine müsamaha gösterilmeyeceğini ve terör örgütüne yönelik operasyonların devam edeceği kaydedildi.